Zikret. Yani biz demiyoruz görmek için teşebbüs et. Ama yani böyle şeyler yoktur. Bir de meydan okur gibi bir de sen ahmak adamsın da seni saf bulmuşlar. Hadi bir de bana gelsin bakalım falan. Öyle bir gelir ki. Yani ondan sonra şeytan dediği gibi sen mi dedin beni şeytan bana bir şey yapamaz diyen, meydan okuyan sen misin? Benim, ne olacak? Gel dedi şuraya bak sana ne yapacağım dedi. O da gidiyor peşine. Döndü dedi, herkes ipten çekiyor, sen ipsiz geliyorsun ya dedi. Yani şimdi öyle şeylere bakma. Efendim meydan okumalar hiç iyi bir şey değil bu işte böyle cinler minler tanımam falan bunlar böyle şeyler. Allah'a sığınmak lazım. Sen Allah'a sığınmak varken kendine ne bir havalar veriyorsun? Sen insanla baş edemiyorsun, cinle nasıl baş edeceksin? Peki bu gibi cin ve şu Allah'ın ismi zikredilirken sen bir de cinden yardım istersen cahiliyet döneminde geliyorlardı. Eûzü bi sahibi azel vadi diyorlardı. Bu vadinin sahibi olan cine sığınırım diye müşriklerin böyle bir deyimleri vardı. Şimdi o gibi efendim şeyler, o da öyle bir iş ki o sığınmayanın da malı falan gidiyor sabah. Deve meve gitmiş. Yani tabii Allah'ın müsaadesiyle imtihan olacak ya. Şimdi de eşkıya. <laughs> Adam diyor ki bana haraç vereceksin. Vermeyenin evini yakarım. Yakıyor. Onun gibi düşün yani. Allah ona niye izin veriyor? Buna niye izin veriyor yani? İmtihan alemindeyiz. Dolayısıyla böyle durumlar olurdu. Bu sefer herkes o mecbur sığınacağız. Rüşvet veri gibi bu vadinin sahibine sığınır. Euzu billahi yerine. Şirkte bu vardı. Dolayısıyla tabii ki sen Allah'ın adının yanına bir de cin ismi bilmem ne katarsan ne olur? Bu senin cinlenmene sebep olabilir tabii ki. Yani öyle olursa Allah Teala da seni ona terk eder. Al başına çal der. Yani sana ne yaparsa yapsın şeytanlar der. Yani Allah'ın ismine ortak koşulmaması lazım duada.
Bir başka